Cinsel yolla bulaşan hastalıklar genellikle cinsel ilişkiyle bulaşır. Bunun yanında sperm, vajinal akıntı, kan ürünleriyle de bulaşabilir. Ayrıca doğum anında anneden bebeğe ve gebelikte de bebeğe geçebilir. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar toplumda çok sık görülür. Tedavisi ve takibi çok önemli olan hastalıklardandır. Çünkü sadece kişi kendisini hasta etmez, bu arada partnerini, eşini de hasta edebilir. O yüzden tedavi takip yapılırken eşli tedavi takip yapılır. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar bakteriyel olabilir, paraziter olabilir, viral olabilir. En sık gördüğümüz bu hastalıklar içinde bel soğukluğudur. Bel soğukluğu yanında klamidyal enfeksiyonlar e, görülür. Viral enfeksiyonlar, özellikle human papilloma virüs, insan papilloma virüsü dediğimiz sihirlere, hatta kansere sebep olabilen virüsler. Ayrıca e, AIDS virüsü, H I V virüsleri cinsel yolla bulaşan viral hastalıklara örnek verilebilir. Bunun yanında paraziter hastalıklar da cinsel yolla bulaşabilir. E, vajende, cinsel bölgede akıntıya ve enfeksiyona sebep olabilir. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar e, hastalık türüne göre çeşitli belirtiler verebilir. Ama ana birkaç belirti vardır ki bunlar kişide görüldüğünde dermatoloğa başvurması gerekir. Bu ana belirtiler ağız bölgesinde, ağız içinde, cinsel bölgede, anal bölgede akıntı, yara, kaşıntı, kızarıklık, bu bölgelerde oluşabilecek içi sıvı dolu kesecikler ya da sıvı olmayan katı kabarıklıklar varsa, eğer ağrı hissediliyorsa, genital bölgede özellikle lenf bezlerinde şişlik, ağrı, hassasiyet varsa, kaşıntı varsa bu bölgelerde bir hekim tarafından değerlendirilmelidir. E, cinsel yolla bulaşan hastalıklar e, birka, bulaştan sonra birkaç gün içinde klinik belirtiler görülebileceği gibi aylarca da sürebilir. O yüzden e, tedavi takip çok önemlidir. Bu hastalıklar tedavi edilebilir hastalıklardır. E, burada önemli olan e, erken tanıdır. Bu nedenle ihmal edilmemelidir. E, erken tanı ihmal edilirse hastalıklar ilerleyebilir e, ve kalıcı komplikasyonlara sebep olabilir. Tedavide korunma çok önemlidir. Tek eşlilik ve prezervatif kullanımı önem arz eder. Erken teşhis ve tedavi için mutlaka bir dermatoloğa başvurulmalıdır.